Yıllar geçmesine rağmen hala araştırılıp ve en ufak bir bulgu bile bulunamayan ilginç ve esrarengiz bir olay. Takvimler 1872 yılının Ekim ayını gösteriyordu. Mary Celeste, Kaptan Benjamin Briggs'in kumandasında uçsuz bucaksız denizin serin sularına açıldı. 4 Aralık tarihinde başka bir gemi tarafından denizin ortasında bulunduğunda ise herkes gördükleri karşısında hayretler içinde düştü. Gemi aslında 1861 yılında inşa edilmişti ve ilk adı da Amazon'du. Geminin ilk kaptanı Robert McCannon ilk seferine çıktıktan sonra 9 gün sonra beklenmedik bir şekilde öldü. Daha sonra ise John Parker kumandasında seyreden bir balıkçı teknesiyle çarpıştı. Aynı zamanda garip bir şekilde gemi tamir edilirken tersanede yangın çıktı. Sonrasında ise yine Manş Denizi'nde bir gemiyle çarpıştı. 1867 yılında karaya oturdu. Bu talihsiz olayların tümü gemiye lanetli gözüyle bakılmasına sebep olmuştu. 1868 yılında gemi tamir edildikten sonra ismi Mary Celeste olarak değiştirildi ve Amerika ile Adriyatik Denizi arasında ticaret için kullanılmaya başlandı. Benjamin Spooner Briggs başarılı bir denizciydi. Mary Celeste'ın kaptanlığını yapıyordu. 1872 yılı Ekim ayının sonlarına doğru yine Adriyatik Denizi'ne İtalya'ya uzanan bir yolculuğa çıktı. Gemide karısı Sarah ve kızı Sophia'dan başka 7 adet mürettebat bulunuyordu. Geminin kargosu ise 1700 varil alkoldü. The Great gemisi mürettebatı 4 Aralık 1872 günü saat öğlen 13 sularında uzakta bir gemi gördüler. O dönemlerde denizciler okyanustan çok korkardı. Hatta çoğu suya girmekten korktuğu için yüzme bile bilmiyordu. Bu sebeple okyanusun ortasında başka bir gemi görülünce ona selam verilir ve mürettebat onlara yalnız olmadıklarını hatırlattığı için sevinirlerdi. Fakat bu görülen gemide bir gariplik vardı. Sanki kontrolsüz bir biçimde okyanusta öylece sürükleniyordu. The Great kaptanı bu gemiye yaklaşmaya karar verdi. Mary Celeste'ı gören denizciler bir anda şaşkına döndüler. Çünkü geminin içerisinde tek bir insan bile yoktu. Koca okyanusun ortasında bulunan sahipsiz bir gemi iyiye işaret değildi.
Geminin yelkenleri yer yer yırtılmıştı ve Mary Celeste Cebeli Tarık Boğazı'na doğru kendi kendine sürüklenmekteydi. Fakat bu kimsesiz geminin içerisindeki tesadüfler bu kadar da kalmamıştı. Hiçbir çatışma veya kaza izinin olmaması çok garipti. Geminin güvertesinde 1 metre yüksekliğine ulaşmış su olmasına rağmen Mary Celeste batmamıştı. Aynı zamanda bir filika, pusula ve seyir defteri de kayıptı. Gemideki kargo ve mürettebatın erzağı aynen yerli yerindeydi. Dolayısıyla bir korsan saldırısı olmuş olsaydı bütün mallar yağmalanırdı. Peki Mary Celeste'nin gemisinin mürettebatı nereye gitmişti? Mary Celeste vakasının basına yansımasıyla birlikte birçok komplo teorisi de meydana çıkmaya başladı. Hayalet gemi hikayesi insanların fazlaca ilgisini çekiyordu. Tam da bu sıralarda Londra'da yayınlanan bir dergide Habakuk Gibson isimli birisinin ifadeleri yer aldı. Buna göre Gibson, Mary Celeste gemisinin yolcusuydu. Hikayede özetle geminin en baştan beri lanetli olduğu ve en sonunda içindekilerin bu lanetin kurbanı oldukları anlatılıyordu. Geminin geçmişinde yaşanan gizemli olayların da açığa çıkmasıyla insanlar iyiden iyiye bu hikayeye inanmaya başladılar. Fakat daha sonra Gibson hikayesinin sadece Arthur Conan adlı yazarın ürettiği bir öykü olduğu ortaya çıktı. Fakat bu kurmaca hikaye o kadar ilgi görmüştü ki Arthur Conan'ın daha sonra yazacağı Sherlock Holmes romanına bile zemin hazırlamıştı. Mary Celeste'yi bulan The Greta gemisi mürettebatı şaşkınlıklarını anlattıktan sonra gemiyi beraberinde Cebeli Tarık Boğazı'na getirmişlerdi. Gemiyi sapasağlam bulup getirdikleri için ödül istediklerinde ise insanlar Greta mürettebatına şüpheyle bakmaya başladılar. Bazıları onların Mary Celeste gemisini yağmalayıp mürettebatını öldürdüklerini ve sonra da bu hayalet gemi yalanını uydurduklarını ifade etti. Fakat The Greta gemisi Mary Celeste'dan tam bir hafta sonra yola çıkmıştı. Mürettebatın bu yağma planı için Celeste'ye ulaşması mümkün değildi. Sonuç olarak The Greta mürettebatı mahkemece aklandı. Bir komplo teorisi de Mary Celeste'nin Osmanlı korsanları tarafından kuşatıldığı yönündedir. Fakat söz edilen bölgede yıllardır korsanlık vakasına rastlanmamıştı. Üstelik gemideki erzak ve kargo yükü aynen duruyordu. Eğer korsan saldırısı olsaydı gemi mutlaka yağmalanırdı. Dolayısıyla bütün bu bulgular ve kanıtlar çürütülüyordu.
Mary Celeste gemisindekilerin iklimsel bir felakete uğradıklarını da öne sürenler olmuştur. Korkunç bir fırtına sonucu güverteye dolan fazlaca sudan korkarak insanların gemiyi terk ettikleri teorisi öne sürülmektedir. Fakat Mary Celeste'ın okyanusta olduğu Kasım ayı içerisinde pek fazla fırtına yaşanmamıştır. Üstelik böyle bir fırtına rastlansa bile kaptanın tercihi ufak bir filika ile kaçmak yerine devasa gemiye sığınmak olacaktır. Dolayısıyla bu teoride yok sayılmıştır. Üstünde çok tartışılan bir başka uçuk teori ise uzaylılar ile alakalı. Teoride geminin mürettebatı uzaylılar tarafından kaçırılmış olması. Bu teoriyi destekleyen en büyük bulgu ise gemide hiçbir çatışma ve kaza izi olmaması ve gemideki kargo ve erzağa hiç dokunulmaması. Mary Celeste olayının eski bulgu ve teorilerinden faydalanarak geminin kargosuyla alakalı yeni bir tez ortaya sürülmüştür. Bu teori ortaya atılanların içerisinde en kuvvetlisidir. Buna göre Mary Celeste çok kuvvetli olmasa da sert bir fırtınaya tutulmuştu. Fırtınada sallanan geminin kargo bölümündeki birkaç varil yerinden düşerek parçalandı. Mary Celeste bulunduğunda kargosundan 4 veya 5 varilin eksik olduğu tespit edilmiştir. Dökülen alkolün çıkardığı buhar ve keskin koku bütün gemiyi kaplamıştı. Kaptan Briggs zehirlenme endişesiyle bütün mürettebatı, karısını ve kızını filikaya indirdi. Filika gemiye bir halatla bağlıydı. Zira alkol buharlaşınca gemiye geri döneceklerdi. Fakat talihsiz bir şekilde filikayı gemiye bağlayan halat koptu. Mary Celeste ise sonuna kadar açık yelkenleri sayesinde okyanusta hızla uzaklaşmaya başladı. Teorinin devamında ise mürettebatın küçük filika içerisinde günlerce sürüklendikten sonra açlık ve susuzluk sonucu yaşamlarını kaybettiği yönündedir. Mary Celeste'ın arkasında bulunan kopuk halat parçası da bu teoriyi kısmen kuvvetlendirmektedir. Mary Celeste olayıyla alakalı en kuvvetli ve en gerçekçi teori bu gibi gözükmektedir. Fakat günümüzde bile Mary Celeste'nin yolcularından hiçbir iz bulunamamıştır.